Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu Buz Diyarı UMP. Onu inceleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz PUBG Mobile'de Buz Diyarı M4 var normalde. Bunlarda bir karşılaştırma yapacağız. Şimdi ondan önce bir iki soru var. Onları bir cevaplayalım. Ondan sonra hemen geçelim. Tuğrul abi soru, maçın ortasında maç sona erdi diyor. Bakar mısın demiş. Yani maç sona erdi diyor. Yani kaçıncı sırada bitiriyorsun? Direkt ölüyor musun? Nasıl oluyor? Böyle bir problem yaşayan arkadaşlarımız var mı? Varsa da yazsınlar. Hani ne oluyor yani maç sona erdi deyince? Godzilla abi soru, ne olur al demiş. Runik güç kalıcı mı olacak yoksa süreli mi olacak? Ve ağır silah modu gelecek mi? Ekim 15'te geliyorlardı diye biliyorum. Kanalda da videosunu atmıştım. Şeyi kalıcı değil. Runik kalıcı değil. Diğeri ağır silah duracak diye biliyorum ama belli olmaz. <laughs> PUBG Mobile onu da götürebilir duruma göre. Ama geldiğinde bakarız. Benege abi soru, PUBG Mobile kasma sorununa çözüm bulunacak mı? Lütfen videoya seviyorsun. Şöyle bir durum var. Weekend geldikten sonra bu kasmalarda biraz daha böyle bir artma oldu gibi gördüm ben. İşin açıkçası ben yaşadım bayağı. Belli olmuyor. Çok, çok böyle nasıl söyleyeyim size, randımansız bir kasma var. Her zaman olmuyor. Bazen çok oluyor, bazen olmuyor. Ama oyuna bir şey eklendiğinde, bir şey çıktığında bu kasmalar bir şekilde oyunda oluyor. Ya bunu azaltman için yapacağın hani şunu yapabilirsin. Grafiklerden bunu akıcıya alabilirsin. Belki biraz düzelebilir. Evet, şimdi sorularımız bu kadardı. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? PUBG Mobile'in şimdi şuradan bir atölye kısmından, nerede silah atölyesi, şöyle bir girelim. Bir dakika, yanlış girdik. Şuraya bir girelim. Burada biliyorsunuz arkadaşlar M4 olarak bir tane buz diyarı var. Bir de AK, hani tam şey değil ama buz diyarı diyeceğimiz silah olarak M4 var. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi arkadaşlar PUBG Mobile'in Çin versiyonuna gideceğiz. Orada da buz diyarı UMP'ye bakacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Çin versiyonuna geçiş yaptım. Şöyle bir kapatalım. Bu arada arkadaşlar Çin versiyonunda bize şöyle güzel bir Groza deseni veriyor. Ya Çin versiyonu bayağı bu yönden iyi.
Şuradan da mesela şöyle bir vektör deseni alacağım şimdi. Bunu da bedavaya alıyoruz. Yapıştır. Aldık abi. Ya para yatırmadan o kadar şey alabiliyorsunuz ki set de alabiliyorsunuz. M4 var mesela, bu M4'ü de alabileceğiz. Ayrıyeten hemen onu da göstereyim, ondan sonra buz diyarı olayına bakalım. Mesela bu Groza'yı arkadaşlar nasıl alıyoruz biliyor musunuz? İşte ilk gün girdim, 18 gümüş dediğimiz olay aldık. İkinci gün girdim, bu parayı aldık. Bu bayağı bir değerli para. Üçüncü günde arkadaşlar yarın da bunu veriyor. Kalıcı, gayet de güzel bir desen. Ya globalde keşke böyle şeyler olsa ya. Sürekli desenler veriyor burası. Şimdi gelelim hemen bir dakika. Buz diyarı UMP'mize. Şöyle bir UMP nerede abi? Burada. 7 seviye. Birinci seviye bu şekilde arkadaşlar. Şuradaki kardan adam şeyi bayağı bir şey olmuş. Şirin olmuş. Öldürme efekti bu şekilde. Üçüncü seviyede biraz daha böyle buzlar aşağı doğru akmaya başlıyor. Bunun biraz, bunun yüzü değişmiş. Aynen, burada yüz değişiyor. <laughs> Öldürme mesajı. Güzel. Beşinci seviyede bu oluyor arkadaşlar. Oo, burada kızgın artık. Beşinci seviyede yalnız silah bayağı hoş durmuyor mu sizce? Bence güzel duruyor. Eklentimiz 6'da. 7'de de arkadaşlar. Bizdeki de kardan adam düz duruyor. Burada biraz erimiş. Ama bu da güzel yani. Şimdi şöyle yaparsak şu seviyede bir de skoplarımız var arkadaşlar. Her türlü skopumuz yine gördüğünüz gibi takabiliyoruz. Burada 3, 2 bunlar güzel duruyor. Alt şarjör kısımları bu şekilde. Ön tarafa bir susturucu taksak. Oo, çok güzel olmadı mı ya susturucuyla? Bir dakika, şunu da koyalım alta. Abi şu şekilde çok güzel oldu. Aslında globale gelse çok güzel olur ya. Gelmesini ister misiniz arkadaşlar bunun da globale? Bence güzel. Evet. Buz diyarı UMP de bu şekilde arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bundan sonra bir gameplay olacak ise arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Hemen atlıyoruz.
Zombi böcek çekisi.
Hadi bakalım. Bozulmuş böcekler. <laughs>
Geçen olgun böceklerdik bu sefer.
Aynen. Ben sağdakini alıyorum.
Ben de önüme gelene giriyorum.
3 kat. Bir dakika. Biri geldi yanıma.
Biri geldi, biri geldi. Hemen arkanda.
Geldi ve soktum. Böcek gibi sokarım.
Sanki geliyordu.
Dan daradan. Ön taraf sıkıyor abi.
Yok lan kasıyor.
Bir adam vardı bu.
Ses.
Şurada arkada.
Alın abi.
Gelsin. Of.
Ne yaptın öyle sen ya?
Ona vuramadım.
Ölmüyor da ha.
Ne giydim ya.
Adam
Karşıda adam.
Abi dürbün istiyorum değil mi? Vereyim.
Aynen ya.
6x vereyim.
Oo harika olur. Adam karşıda çünkü. Sen bir bana ver onu da. Süpersin Ahmet. Karşıdaki arabanın oradaydı. Huya.
Artık yok.
Aradaki arabaya gelmiş. Öndeki 3 katlıya çıkıyorum.
Aa şurada.
Ha, adam mı var orada? Tamam sakin.
Evet. Peki.
Harikasın.
Dwelling.
Zafer yine ok peşinde.
Emre abi yine bulunduğumuz yerde.
Bekleyin biz yani.
Bulunduğumuz yer.
Alanı geri verdi gençler.
Emre abinin savaşla alakası yok.
Geldi.
Alanı da benim olduğum yere verdi yalnız.
Emre abi yaşıyor musun sen?
Aa, bunlar dağ tepeye falan çıkmış olmasın gençler.
Şu an işte.
Bilmiyorum.
Sisten de bir şey gözükmüyor ki.
Abi lazer lazım mı?
Yok ya. Ben çıktım abi buradan.
Ha, bir kişi kaldı. Emre senin canın gitmiş.
Abi Emre abi botlar vuruyor.
<laughs> Niye öyle oldu ya?
Canı az bak.
<laughs>
Yok, üç tane bot üst üste bana vuruyor anasını satayım. Nasıl vuruyorsa.
Niye? <laughs>
Olduğum yere geldiler üçü de.
Aa. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.